Aha Hans Niemann geldi. D4.
Oo.
<laughs> Cemkan'ın beklediği bu an geldi. At C6, at F6, E4, E5, A3, fil C5, Vezir B6 genelde ama sen tabii daha iyi bilirsin.
Fil C5 D6.
Kısa rok, at H3, D5 artık. E D5, at D5 ne varsa fil H3.
Bayağı iyi oynuyormuş Hans ya.
At E7. Birinci gidiyor. Fil G5.
Ne?
Ha.
Oo.
At D5.
Abi at D5 soru değil mi? Alıp alıp fil F6 fil H7 yok mu?
Vezir H1 boş.
Ha, okey. Güzel hesap geldi Cemkan'dan. Hızlı.
At E4.
File 7 çek temiz temiz.
Vezir F3.
At E4.
F5 sonra. Olur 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 yeriz.
F5.
Fil de aldı, tamam.
Fil G5, fil G5 rok atamasın hiçbir yere.
Fil G5 E4 olmaz mı sonra abi?
Çok iyi E4. E4 çok iyi hamle. E4 gelir mi?
E4'ü bulur herhalde. E4 Vezir B6 peki.
Olsun.
B3. E4 şimdi. E4 kesin şu an bitiyor diyor. Neyse.
F5 E4 dizecek. Siyah daha iyi konumda.
Evet. Cemkan ve maçta yeniyor geldi bu arada ya kafaya takınca, haberin olsun. E4, fil F6 bir tane. Tam Cemkan hamlesi. Kale 8'de olur. Kale de 1. Vezir H6 ver H3'ü. Gayet iyi basıyor bu arada.
Oo, Vezir H6 çok iyi hamle.
E3 bir tane. Fil F4. Yapıştır buradan. Siyah kalelerden rakibi bayıldı sonra Cemkan. Al, al bunu havada kap.
Evet, bedavaydı.
Fil B7. Vur vur H3 al. Of.
Oo, Cemkan bayağı sinirli.
Bayağı tilt olmuş. Bayağı hani hazır yani.
Çok sinirli. Oo, Vezir C6.
Ay. Şah G1.
Vezir G2, Vezir C.
Bu da iyi hamle bayağı. Fil D3.
Vezir C6.
Fil G5. Bu da bu arada konum o kadar iyi ki. Vezir C6 şimdi geldi.
Ama biraz azıcık gecikti gibi.
D1 vezir.
D1'e ne oluyor? Bir hesaplasaydık. D1 kazanıyordu sanki.
İyi. Kazanıyordu, bence de kazanıyordu.
Abi ne oldu ya? Zaman azaldı. Hızlan.
Hızlan vezir H3 al. Fil G4. Vezir F1 vezir. Aa pardon. Pardon. Pardon.
Vezir C3.
<laughs> Anlık heyecanlandım.
Tamam problem değil.
Vezir C3.
Abi yavaşladı ya.
Okey.
Bir H6, bir G6, bir hava deliği. Al şunu.
Tamam, güzel.
Tamam.
Bence şu an çok üstünüz süreden ya. Hani şey psikolojik olarak üstünüz yani. Bu çünkü mouse o kadar değil Hans'ın. Çok oynadım ben onu. Ay, onu kesmemesi lazımdı.
Aa, onu niye kesti? Onu niye kesti ya?
Tamam ama yok, yener bunu bu arada. Yani Hans'ın mouse'u cidden iyi değil. Tamam, A5 yapacak, beğenecek bunu. Bak şimdi izle. Bak şimdi bak. Sadece izle bak, çok eğlenceli. Şah G5, Şah F6, G5 H4 tamam. Oh, en sevdiği yer. Bak şimdi bak. Bir yerde, bak, bir yerde itecek bunu, yenecek yani.
Bir ara A4 yapacak değil mi? Hayda.
<laughs> Oho, bravo.
Oo, bravo.
Bravo.
Birinciyi indirdik. Çok güzel.
Cemkan birinciyi indirdi. Güzel bir şekilde. Rahat bir indiriş yaptı. Bak bak bak.
<laughs> Şu. <laughs>